Ji.
Bismillahirrahmanirrahim. Benim Ehsan Ali. Zaheer Korkmaz ve Yeşil Arkadaşları Su Kuyusu. Biz şimdi Pakistan'da Pencap'tayız. Mira Hayatı koydayız. İçinde İslamabad'dan yedi yüz uzak kilometredir. Bu mahalleden kişiler beş yüz evler var. On evleri bunları kullanacaklar. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları. Bugün bu hayır meclisten vakfımızın su kuyusunu kurucusu kapısından yapılan Zaheer Korkmaz ve Yeşil Arkadaşlar Su Kuyusunu halka arzını gerçekleştirmek üzere bir araya gelmiş. Bu su kuyusunu yapılana takdini bulun herkese can gönülden teşekkür ediyoruz. Bu kuyundan hasıl olacak sevabı katından bulunan geçmişlerini ruhuna hediye olmasını ve kıymetli bahçemizini ömrü boyu sağlıklı, sıhhatli, afiyetli olmaları diliyoruz. Bahçeleri ile bu su kuyusunu Pakistan'da bulunan Mira Hayat Köyü'de yapılmıştır. Daha önce temiz suyu kaynaklarını ulaşmasını kardeşlerimizi bugün itibarıyla koyunun tertemiz suyunu yararlanacaktır. Allah bu iyi niyetli ve kardeşleri gözden bahçelerimizden razı olsun. Gelmiş geçilecek tüm zuhuriyete bu yardım ahlakı ve bilinci edinecek. Mezarları sahip çıksın ve imanları cennetlere vesile olsun.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.